3 farklı ilin İstanbul, Ankara, İzmir satış rakamları var. Ocak, Şubat, Mart ayları için bilgisayar, telefon, tablet, televizyon için bir elektronik mağazasısınız diyelim ki. Ve burada bir rapor oluşturmak gerekiyor. Burada bir rapor sayfasını yeni sayfa oluşturup şunu kopyalayıp şablon olarak yapıştırabilirsiniz. Ya da bakın İzmir ya da Ankara herhangi birini seçip kontrolle sürükleyip yana bırakıyorum. Ve bu özet rapor diye isimlendiriyorum bunu. 3 mağazanın özet raporunu çıkaracağız. İstanbul, Ankara ve İzmir için özet raporuma geldiğim zaman bakın hepsinde sekmelerde farklı rakam var. İzmir'i kopyaladığım için bunların hepsi aynı ama bu rakamlara ihtiyacım yok. Ocak ayının bilgisayar satışını 3 bölgeden de çekeceğime göre 3 ilden de eşittir diyorum. Topla diyorum. Bunu başka nasıl yapabilirsiniz? Şuradan otomatik toplama basarsanız da aynı formülasyon başlar. Topla diyorum ve parantez açıyorum. Sonra İstanbul'a gidip Ocak ayı satışına basıyorum. Sonra formül çubuğunda artı yazıyorum. Bakın şuraya dikkat edin lütfen. Buraya. Her seferinde. Sonra Ankara'ya gidiyorum. Tıklıyorum. Ve yine artı yazıyorum. Ve sonra İzmir'e gelip parantezi kapatıyorum. Ve Enter'a basıyorum. Böylece özet raporda birinci hücre bunların hepsini çeken bir hale geliyor. Peki ama diyelim ki çok fazla sekmeniz var böyle ve bu şekilde de çok fazla da ürün var. Bütün yılı alacaksınız. Hatta 5-6 yıllık raporlar çıkartacaksınız. Bu kadar çok sekme, yani Türkiye'deki 80 il için yaptığınızı düşünsenize bunu. Tıkla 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 mümkün mü? Değil. Bunun bir kolay yolu var. Sayfalar arasında fonksiyon ve formül yaratabiliyorsunuz. Siliyorum bunu. Bakın herhangi bir formül kalmadı bu tabloda. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Geliyorsunuz yine burayı tıklıyorsunuz ve buraya formülasyon yazıyorsunuz. Topla ya da otomatik toplama basıyorsunuz. Ondan sonra da parantezi açıyorum. Bakın parantezi açtıktan sonra İstanbul'a dokunuyorum. Shift tuşuna basıp kontrol değil. İzmir'e kadar seçiyorum. Burada 500 tane il de olsa hepsini seçecek. Ve yukarıda dikkat edin, İstanbul İzmir için diye bir seçim yapıyor. Ama burada neyi seçeceğimizi henüz söylemedik. İstanbul İzmir için seçimde bir de hücre belirtmeniz lazım doğal olarak. Bu hücreyi de gelip şuradan seçiyoruz. İstanbul sekmesindeki B2 hücresine basıyorum ve onu da bu formülün içerisine ekliyorum. Sonra da parantezimi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Hepsi bu. Gördüğünüz gibi otomatikman İstanbul İzmir arası, bakın aralarda artılar olmadan görüyor musunuz? İstanbul İzmir arası bütün B2 hücrelerini buraya topluyor. Daha sonrasında dilerseniz bu raporu hepsi için çoğaltabilirsiniz. Yani gelip de şunu yaparsanız ve hatta şunu Bakın dikkat edin, bu da D5'i İstanbul İzmir arasında toplayacaktır. Ve bu kadar etkili bir çözümü şöyle de türetebilirsiniz daha sonrasında. Diyelim ki başka illeri de ekleyeceksiniz artık bu rapora. Veya zamanla bir şube açıldı. Gelip bütün yapacağınız şey herhangi bir tanesini tabii ki kontrolü sürükleyip bırakıyorum. Bakın şunu seçtim, sürükledim, bıraktım. Bu da diyelim ki Samsun ili satışı. Samsun'da bir mağaza açtık. Bakın özet rapor içerisinde henüz yok. Bunu getirip İzmir'in arasına taşıyorum. Ve Samsun'daki bir rakamı özellikle çok büyüteceğim ki rahat görün aradaki toplam farkını. 10.000 yapıyorum. Özet tabloya geldiğiniz zaman bakın Ocak ayına Samsun'da ekleniyor. Siz İstanbul İzmir arasında neyi koyarsanız o eklenecek. Gördüğünüz gibi. Ve dikkat edin, İzmir arasından Samsun'u çıkartınca da özet raporun dışında kalıyor. Yani yeri İstanbul'la İzmir arasındaysa özet raporda, İstanbul'la İzmir arasından taşıyarak çıkartırsam özet raporda değil.